Herkese merhabalar, MathMan kanalına hoş geldiniz. Ben Yaşar Hocam sevgili arkadaşlar. Yıllar geçti. Bu tam olarak YouTube'daki dördüncü sezonumuz. Ve yıllar içerisinde şunu gördüm. Ben bazı şeylerden bıktım. Her yıl sınava giren öğrenciler bazı şeylerden bıkmadı. Şunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Y K S sistemi gayet yerine oturmuş ve neyi ne zaman nerede yapmamız gerektiğini veya neyi yapmamamız gerektiğini çok açık bir şekilde bildiğimiz bir sistem. Ama her yıl aynı hatalar tekrar tekrar yapılmaya devam ediliyor. Artık radikal bir önlem almam gerekiyordu. O yüzden Y K S iki bin yirmi altı öğrencileri için, sizler için ve benim için karşılıklı bir anlaşma hazırladım. Bu anlaşmanın öğretmen tarafında ben bulunuyorum. Öğrenci tarafında da siz bulunuyorsunuz. Dönem ne olursa olsun, zaman ne olursa olsun bu maddede, bu sözleşmede yazan maddeleri uyguladığınız takdirde başarısız olma şansınız yok. Ama uygulamadığınız tarih takdirde bir hezimete uğrama ihtimaliniz oldukça yüksek. O yüzden adım adım, madde madde sizler için Y K S iki bin yirmi altı öğrenci sözleşmesi hazırladım. İlk defa bir YouTube kanalı bunu yapıyor ve bunu ben sizler için yapmak istedim. Bu hataları yapmayın çünkü sizden öncekiler bunları yaptılar ve sonu net bir şekilde hezimetle sonuçlandı. Şimdi hazırsanız şu sözleşmemizi bir adım adım okuyalım, inceleyelim. İstediğim şey şu. Birincisi, yorumlara imzaladım yazıyorsunuz. Buradaki herkes. İkincisi, bu sözleşmenin çıktısını alıyorsun. Altına ben imza attım zaten. Sen de adını soyadını yazıp tarih atıp imza atıyorsun ve odanın görünür bir yerine atıyor, asıyorsun. Bu sözleşmede geçen maddelerin birini ihlal ettiğin zaman o sözleşme gözüne çarpmalı. Çünkü başarılı olmanın yolu artık çok net, çok açık. Şimdi daha fazla sözü uzatmadan aşağıya Drive linkini bıraktım. P D F olarak alabilirsiniz. Bu sözleşmeyi adım adım sizlere okumaya başlıyorum. Sözleşmemizi adım adım okurken bir yandan da açıklayacağım. Y K S iki bin yirmi altı Öğrenci Sözleşmesi. Bu sözleşme Y K S iki bin yirmi altı öğrencileriyle Yaşar Hoca MathMan arasında sürecin daha sağlıklı geçmesi için hazırlanmıştır. Sözleşme aşağıdaki maddeleri kapsamaktadır. bir. ÖSYM böyle sormaz demeyeceğim. Herhangi bir deneme sınavı çıkışı sonucunda ÖSYM böyle sormaz ifadesi kullanmayacağım. Bunun zararını benden önceki nesiller Y K S iki bin yirmi bir, Y K S iki bin yirmi dört ve Y K S iki bin yirmi beş yıllarında çektiler. Devam ediyorum. Bu konu Y K S'de çıkmaz demeyeceğim. İkinci maddemiz. Herhangi bir konuyu çalışırken bu konu zaten Y K S'de çıkmaz diyerek çalışmamazlık yapmayacağım. Çünkü biliyorum müfredatta olan her konu çıkabilir. Önceki yıllardaki örnek on bire bölünebilme, kürenin yüzey alanı ve logaritmanın grafiği sorusu. Devam edelim. üç. Y K S'ye daha çok var deyip kendimi rahatlatmayacağım.
Sınava kalan gün sayısına bakarak bir gün çalışmasam bir şey olmaz fikrine kapılmayacağım. Her gün çok şeyi değiştirebilir. T Y T ile A Y T arasındaki o bir günde bile çalıştığı zaman çok büyük fark yaratan. T Y T'den bir gün önce tekrar videolarımızı izlediği için net yapan arkadaşlarımız var. O bir gün senin için son gün kadar değerli. O yüzden o günün değerini bileceksin. Daha yüz altmış gün var, daha iki yüz seksen gün var, bir gün çalışmadan bir şey olmaz demeyeceksin. Devam ediyorum. Geometriye başlamakta geç kalmayacağım. Y K S'nin en belirleyici dersi olan geometriye gereken önemi verip sürekli ertelemeyeceğim. Çünkü son iki ay kala geometrinin bitmeyeceğini biliyorum. Çünkü arkadaşlar geometri çözemeyen sayısalda ilk yüz bine giremez. Çok net bir şekilde. Geometrinin puanı Türkçenin puanı kadar T Y T ve A Y T'de toplam. Devam ediyorum. A Y T'ye geç başlamayacağım. Oldukça önemli bir madde. A Y T'ye başlamak için T Y T'nin tamamının bitmesini beklemeyeceğim. Geç kaldıkça zamanın azalmasından dolayı stresin arttığını ve konuların aceleye geldiğini biliyorum. En büyük hata. T Y T'yi bir mükemmelleştireyim, sonra A Y T'ye geleyim. T Y T'de bir doksan neti göreyim, yüz neti göreyim, sonra A Y T'ye başlarım. Büyük hata. A Y T'yi T Y T'yi belli bir noktaya getirdikten sonra A Y T'ye başlayıp yolumuza çıkacağız. Kesinlikle yola çıkmamız gerekiyor. Geç kaldıkça stres artacak. Devam ediyorum. YÖK Atlas'ta vakit geçirmeyeceğim. YÖK Atlas sitesine girip kaç nete kaç hangi bölüm gelir diyerek diye bakarak sürekli hesaplamalar, hesaplamalar yapmak yerine ders çalışarak istediğim bölüme bir adım daha yaklaşacağım. Çok önemli. Devam ediyorum. Denemelerimi analiz etmeyi aksatmayacağım. Denemelerden çıktıktan sonra yapamadığım konuları kesinlikle not edeceğim ve yapamadığım soruları çözdüreceğim. Yaptıklarımla ilgilenmek yerine yapamadıklarıma kafa yoracağım. Çok kritik. Geliyoruz bir sonraki madde. Derste ders, molada mola yapacağım. Ders çalışmam gerektiği, gereken saatlerde mola yaparak daha sonra vicdan azabı çekmeyeceğim. Bu benim kafamı dağıtmam gereken molalarda da sürekli dersi düşünmeme sebep olacaktır. Bu sebeple derste ders, molada mola yapacağım. Her ikisi birbirinden ayrı olacak. Devam ediyorum. dokuz. Kendime sözüm disiplinle hedefe ulaşmak. Videonun başında da söyledim, şimdi de söylüyorum. Başlamak başarmanın yüzde beşidir. Başarmanın yüzde doksan beşi disiplindir. O yüzden hayalindeki üniversiteye ulaşmanın yolunu disiplinli bir şekilde çalışmak olduğunu biliyorum. Bu sebeple haftalık programım hep hazır olacak. Disiplinle uygulayacağım, programlar hazırlayacağım demişiz burada. Yani bir sonraki ne yapacağım, bir sonraki gün, bir sonraki hafta ne yapacağım belli olacak. Ben burada Yaşar Hoca MathMan yazdım, imzamı attım. Şimdi bunun çıktısını alıyorsun.
Altına imzasını atıyorsun ki öncesinde burada ıslak imza olmadan önce hemen aşağıya yorumlara imzaladım yazıyorsun. Bunu duvarına asıyorsun. üç ay sonra, beş ay sonra bu cümlelerin bazılarını yaptığını göreceksin. Böyle alışkanlıklara bir anda bir anda sana geldiğini göreceksin böyle güncellemelerin. İşte o zaman o sözleşmeyi imzaladığını senin yüzüne vuracağım. Artık Y K S'yi kazanmanın yolu belli. Bunlar burada dediklerimi yapacaksın. Demediklerimi de, itiraz ettiklerimi de yapmayacaksın. Eğer kazanmak istiyorsak bir kere bunları net bir şekilde uygulamamız gerekiyor. Şimdi Y K S iki bin yirmi altı düşünsün diyorum. Eğer odanızı asarsanız da bana bu sözleşmenin fotoğrafını göndermeyi unutmayın. Aşağıya Drive linki bıraktım. P D F olarak indirebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.